Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisi Melek Cadısı'nın sinsi planlarıyla devam edecek. Ortalığı karıştıran Melek, Murat ile Nazlı arasında bir çukur açmayı başaracak. Bu çukur uçuruma dönüşmeden, konağın zehirli sarmaşığı Melek onları ayırmadan Murat gerçekleri araştırsın, konağa yuva yapmaya çalışan kara melek cadısının yaptığı tüm kötülükler ortaya çıksın. Kötüler cezasını çeksin. Bu kadar kötülük gerçekten izleyiciye çok fazla. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Size güzel şeyler olacak demek isterdim. Ama maalesef gerçekler ortada. Bu hafta iyilikten yana hiç umudum yok. Çünkü Melek ortalığı o kadar çok bulandırdı ki bu bulanıklığın geçmesi için biraz zaman gerekecek. Murat en sonunda Melek cadısının onu zehirleyen sözlerini Nazlı'nın üzerine kusacak. Cemre'nin kardeşi olduğunu bile bile konağa geldiğini, Zeynep'i alıp kaçıracağından haberi olduğunu söyleyecek. Aldığı haberle şok olan Nazlı neye uğradığını şaşıracak. Hatice en sonunda durumu Nazlı'ya söyleyecek. Cemre ile ikiz olduğunu, annesinin onları doğurduktan sonra öldüğünü, onlara bakacak kimsenin olmadığını, kendilerinin baktığını söyleyecek. Murat parmağından yüzüğü çıkaracak ve Nazlı'yı konaktan kovmaya çalışacak. Ama daha önce de dediğim gibi Nazlı Zeynep için gitmek istemeyecek. Murat onu konakta kalmasına izin verecek ama iki yabancı gibi olacaklar. Nazlı konakta kaldı diye Melek öfkeden kuduracak. Sinsice Murat'ın kafasını bulandırmaya devam edecek. Nazlı bu duruma çok üzülecek. Zeynep'in durumun farkına varacağından korkacak. Murat ise arkasında sinsice plan yaptığını düşündüğü Nazlı'ya çok öfkeli olacak. Melek o kadar kötülüğe rağmen asla amacına ulaşamayacak. Ancak hayal etmekle yetinecek. Melek ile Murat'ın yatak sahnesi Melek cadısının hayali olduğunu düşünüyorum. Hatice bir an önce Nazlı'nın konağa nasıl geldiğini, onu Rüstem'den korumak için buraya getirdiğini anlatsın. Nazlı'ya fazla haksızlık yapılmasın. Sizler de bu konudaki değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.